Swap karakter falan var Alper. Ama karakterin varsa tabii. Gereksiz bir şey ya. Fazla yani.
Gerek ya.
Yani
Olduğu kadar işte ya. Adam adamlar görev veriyor herhalde.
yani
Baksana bana görev verdi gene adam.
çok R P G bir oyun olur böyle hani Skyrim gibi. Hani full okçu yaparsın birini. Öyle bitirirsin oyunu. Sonra lan bir de normal hani çift elli kılıçla oynayayım ya da büyücü olmak istersin. O zaman tamam. Da bunda o kadar bir şey yok. Fark yok yani. Her şeyi fulluyorsun zaten. Al benim her şeyi açtı full.
Aynen, nasıl açtı onu, ona dikkat ettim ben de. Her şeyi açmış o.
Tecrübe.
Ben şeyi de ben hileyle açtım da benim
Tecrübe puanı.
Helal sana.
ö- ö-
<laughs>
Helal sana.
özellik özelliklerim ama şey e, karakter özelliklerimi e, el emeği.
Öyle, öyle.
O karakter özelliklerimi kendim açtım.
Ya
Stamina'ymış, driver'ım,
Ha, onlar, onu soruyorum ben.
fitness salonunun
onları ben şeyle açtım.
Make it quick.
Tabii tabii.
ya burada uçan biri var ha serverda.
Parklarda adam dövdüm, şey yaptım.
Nerede?
Parklarda adam dövdüm.
What do you think you're doing?
Aa, nasıl rastgele birinden mi dövdün?
Look, look, I'm, I'm doing it, okay?
Yok, e, N P C falan döv- dövüyorsun. İşte yüzüyorsun şeylerde. Bak şu an benim görev için şey lazım diyor. on iki level lazım diyor.
The weapon in my face is not helping.
Hemen şimdi çocuklar size güzel. Alper'cim sen şimdi güzel bir şeye git bakayım.
Aha, biri bana ateş ediyor.
Kendine güzel bir şey al.
If I see your face around here again,
Silah al.
Alper'e ben al, al, al Alper'i ben silahçıya götüreceğim şimdi alayım. Sonra sen bizi abime
Aha, adam beni vurdu lan dışarıda. Herkes silahlı burada. Vested olduk.
Hayda Millet oldu.
Bir şey ben yeni bir server açayım mı?
Aç sen bilirsin. Burada bir dokuz yaşında bir çocuk şeyi aldım ben.
Ee, tabii tabii.
Siliyorum.
O zaman şöyle bir şey. Ben hemen yeni bir server açayım çocuklar.
Tamam aç. Aç almam aç.
Şimdi her serverda ne oluyor, ben onu sordum sana işte. Hani değişiyor herhalde.
Şimdi özel server açabiliyor. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Vallahi sen yapıyorsun onu değil mi? Hiç kimseyi sokmuyorsun.
Şimdi öyle bir server açacağım da o nasıl oluyor?
Güzel bir olay bak. Yabancı giremiyor.
Aha, otobüsü çaldım ya. Otobüse geliyorum.
Ya bir de şu bir şimdi yine bana kızacaksın albayım ama bilmiyorum. Ya belki ya- yanlışımdır tamamen. Bu birbirimizi gö- minimap'te göremiyoruz ya. O şey yani siz de diğer insanlar gibi görünüyorsunuz.
Niye oğlum? YouTube videosunu izledim işte. Ben sende normal arkadaşın olduğumu gördüm.
Tamam.
Arkadaşın olarak çıkıyorum seninle.
U- uz- uzaktayız ya şimdi. Minimap'te böyle büyütünce anca görünüyor.
Hello, my friend Lamar told me to call you. He said you were something of a big shot, only with a very inadequate sense of
Onu zaten göremezsin. G T A'yı yeniden yapman lazım onu.
Ha.
style. Maybe you should improve yourself with a fine car.
Sen Crew yaptın değil mi? Crew'le oynadın mı?
Sen kaç level'sın?
I've got a friend at Los Santos Customs who can help you out, for sure.
Tabii ben çok ben kaç tane kreve katıldım şu ana kadar. Bir bok yok onda ya.
Ha. Böyle minimap'te falan bir etkilemiyor yani.
Alper kaç level'dı? Bir baksana ona.
Dördüm dört.
dört.
Evet, tamam.
Bak, sıfırdan başladı, dört oldu. Yarıladı yani neredeyse. Çabuk atlıyor.
Tamam.
Ya on iki için diyorum yani. Yani bir, bir iki görev daha yapsa beş altı olur. Bir de şu yazılar nasıl kapatılıyor? Bu yanda yazı yazıyorlar ya.
Bilmiyorum.
Böyle
O, o benim de büyük bir şeyim o.
server mı yazıyor? Otomatik yazım nedir o? Gıcık oluyorum ona ya. Options, online options.
Oğlum dört level'lık şey yok lan. Ha tamam, bir tane buldum bir level'lık.
Hmm. Yok, bulamadım hocam. Ha. Davet attım abi sana.
Yok şu an atmadım. Atacağım.
Ha.
Palyaçoya çarptım lan. Palyaço araba kullanıyordu.
Ne yaparsan yap. Ama ne yaparsan yap. <laughs> Sakın bir palyaço çarp.
Polisler peşimde, ne yapacağız?
Ya işte polis çarpmış yine.
Peşimdeler peşimde peşimde.
Geliyorum yardım Alper. Eğer sen sen yok A V'ymiş o ya.
Ben şimdi sizin nerede olduğunuzu nasıl bulacağım? Ben haritada takılıyorum böyle ama.
İşte zaten benim de sıkıntım var biliyor musun? A V M
Map'e basıyorsun. Arkadaş olduğumuz yani üstümüzde bizim şey çıkıyor, böyle mavi bir şey çıkıyor.
abi, ben onu işaretlemek istiyorum sizi böyle. Aa, aa, galiba var, buldum. Dur bakayım. Açtım mesela. Alp yok. Yok, yanlış adamınkini açtım. Mindayz'inkini açtım mesela. Bu mu acaba? Lan ne olur bu olsun. Bakayım. Değil. Oynamamışız lan onlar.
Aa brocum seni buldum.
Bak, buldum da şimdi şeyi kurdum.
Aa kayboldun. Görünmez oldun.
Evet.
Aynen o <unintelligible>
Bir dakika. Bir saniye.
Ben de seni görüyorum şu an Alper.
O sarı arabada sen misin?
Ya.
Yok.
Bu ne oğlum? Herkes girmiş. Abi özel millet katılmış. Oha ne kadar çok görev var. Bir level, bir level, seksen beş. Bulamadım ya onu. Gözümün önünde de gö- bulamıyorum şu an.
Önce lobiye girip sonra mı göreve gidiyoruz?
Fark
Nasıl oluyor?
İlla olmak zorunda değil zaten ya.
Tam yüzde seksen bir var bir tane. Select dedim. Lan N P C'ler <laughs>
Brocum. Sen niye görünmez oldun?
görevi kuruyorum. Görevi kurmaya çalışıyorum.
Hello, blind asshole.
Bak yine girdi birileri. Host değilim ki ben. Joined olmuşum.
Republican douche.
Sen host olman lazım işte başta.
Koş lan. Koş.
Olamıyorum host. Ne olacak bana?
Korktu. O brocum hoş geldin.
Ne şimdi sana? <laughs> Aa, Allah!
Selamünaleyküm. Ay pardon. Selam vereyim dedim, tekme attım.
Silahlar çekildi.
<laughs>
Selam verildi ve silahlar çekildi. Lan vur.
Selam nasıl veriliyor?
Oh.
Selam nasıl veriliyor?
Caps lock olsun.
Caps lock mu?
Şimdi ben görevi kurmaya çalışacağım bir daha. Ama host olarak.
Benim selamım yok brocum. Selamsız sabahsız geldim.
Alayım jobs diyorum. Play job diyorum. Rockstar created diyorum. Bak şimdi. Tamam seçtim. Loading'de. İnşallah hostum. Dur değilim. Of. Yok. Ah başlıyor lan. Tam başlarken yedim. Oğlum beni zannetti ki oyun oynayacağım zaten. Ya oğlum üç yüz dört yüz level adam. Ha arkadaşı galiba dokuz level biri var. Onu onun için oynuyor. Beni de soktular ya. Of. Salın beni ya. Bırak beni, bırak bırak bırak. Benim çıkmam lazım. Benim buradan çıkmam lazım. <laughs> Abi yapamadım ya.
Ben şimdi yeni bir server kuracağım da. Üçümüzün olduğu bir server olacak.
Tamam onu yapalım önce. Ben nasıl ayrılacağım bu görevden?
Quit diyeceksin, ne yapacaksın?
Şeyden çıkıyor o zaman. Bu ne lan? F P S'e zorlamış görev. F P S zorunlu mu bu görevde? Vay be. Adam F P S'i zorunlu tutmuş görevde. İlginç.
Ya ben gireyim göreve, siz bana katılın, olmuyor mu?
Yani dur.
Olur. Olur.
Öğret nasıl olacak?
Şey yapacaksın.
Menüye geleceksin.
Tamam.
Online diyeceksin.
Tamam.
Diyeceksin. Jobs'a basacaksın. İlk sırada.
Tamam.
Oh, huh. I hate to say it, but I
Play job diyeceksin.
Play job yok bende şu an.
knew you was gonna cheat on your ass.
Ondan olabilir mi? Quick job var.
Hı.
Aa,
Okay, you bring this on yourself and you know it, okay?
işte şimdi oturmaya başladı.
The problem is, you just trust too much.
Haberiniz olsun.
Choose keep to find a job.